Herkese merhabalar, ben Erman. Sizler için ikinci el araç satın alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Hangi adımları atmamız gerekiyor? Bunların bilgisini paylaşmak istiyorum. İkinci el araç satın alırken dikkat edilmesi gereken birçok unsur vardır. Aksi takdirde sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Aracı gerçek piyasa değerinin çok daha üzerinde satın alabilirsiniz. Veya aldığınız araçtan memnun kalmayabilirsiniz ve zarar edebilirsiniz. Ben de sizler için bu videoyu hazırlamak istedim. Hangi adımları atmanız gerekiyor bir araç alırken, özellikle ikinci el araç alırken. Bunların bilgisini sizlerle adım adım paylaşmak istiyorum. Birinci adım, ekstra harcamalar olacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ona göre bütçe ayırmamız gerekiyor. Bütçemizi hesaplarken satın alma işlemleri sırasında devir işlemleri, vergiler, sigortalar ve fiyatı dahil olmayan birçok masraf çıkacağını unutmuyoruz. Bu masraflar seçtiğimiz aracın modeli, markası ve yaşına göre değişkenlik gösterecektir. İkinci adım, aracın piyasa değerini öğrenin. Satıcı ile irtibata geçmeden önce seçtiğiniz aracın piyasa değerini öğrenin. Sahibinden nokta com'da veya da farklı araç satın alma sitelerinde bunu yapabilirsiniz. Talepte bulunduğunuz aracın aynısını bu sitelerde fiyat karşılaştırması yapabilirsiniz. Bu fiyat karşılaştırması yaptığınız zaman almak istediğiniz aracın aynı yaşta ve aynı modelde olmasına dikkat edin. Daha sonra satıcı ile görüşmenizde fiyat endeksini daha iyi yapabileceğinizi düşünüyorum. Üçüncü adım ise şöyle. Satın almak istediğiniz aracın sahibiyle görüşme yapabilirsiniz. Görüşme sırasında bazı sorular iletebilirsiniz kendisine. Aracı neden satmak istediğini sorabilirsiniz. Ne zamandan beri aracı kullandığını sorabilirsiniz. Önemli bir kazası var mı? Hiç hasar gördü mü araç? Bunu sorabilirsiniz. Araç genel olarak ne durumda? Aracın motoru ne durumda? Son bakıma ne zaman girdi? Ve hangi parçaları bakıma alındı? Bunları sorabilirsiniz. Püf bir nokta söyleyeceğim. Aracın lastiğine muhakkak dikkat edin. Yazlık veya kışlık lastikleri ne durumda? Çok mu kötü durumda veya da çok mu iyi durumda?
Kötü durumda ise çok e, masraf yapılacaktır. Çünkü dört tane lastik en az iki binden başlıyor. Bu da ekstra bir masraf olacaktır bizler için. Dördüncü adım ise şöyle. Almak istediğiniz aracı muhakkak gözünüzde görmenizi tavsiye ediyorum. Herhangi bir gözle görünür hasarı olup olmadığını kontrol edin. Almak istediğiniz aracı gün ışığında bakmanız sizler için daha iyi olacaktır. Aracın kaportasını, kapıları ve bagaj kapağını açın. Karoser çizikleri, delikler ve paslanma var mı diye kontrol edin. Aracın etrafında bir iki tur atarak aracın tüm parçalarının aynı renk olup olmadığını kontrol edin. Radyatörü kontrol edebilirsiniz. Motora göz atarak yağ çubuğunun çekip ucundaki yağın çok koyu kömür rengi olmaması gerekiyor. Buna dikkat edin. Beşinci adım ise şöyle. Almak istediğiniz aracın şasi ve motor numarasını kontrol edebilirsiniz. Aracın ruhsatında olan şasi numarası ve motor numarası uyuşup uyuşmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu numaralar sayesinde aracın hakkında daha detaylı bilgiye sahip olacaksınızdır. Altıncı adım ise şöyle. Almak istediğiniz araç ile test sürüşüne çıkın. Araç hakkında bilgi edinmenin, aracı tanımanın en güzel yöntemlerinden biridir. Fakat sadece kısa bir süreliğine aracı kullanmakla yetinmeyin. Radyo ve koltukların hareketlerinden tutun, ısıtma sistemine, sıcak ve soğuk ayarlarına kadar kontrol etmeniz gerekiyor. Yedinci adım ise şöyle. Mutlaka bir bilir kişiden yardım isteyin. Makul bir ücret karşılığında aracınızı iyi bir ustaya göstermenizi tavsiye ederim. Araç servis bakımlı ise ilgili markanın servisine uğrayarak servis kayıtlarını isteyebilirsiniz. Bir de şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Aracı galericiden arıyorsanız onun yakınlarında olan ekspertizlerden uzak durun. Çünkü anlaşmalı olabiliyor. Daha uzakta kendinizin tanıdığı bir ekspertize başvurun. Onun size sunacağı rapora göre biraz daha şeffaf adım atabilirsiniz. Sekizinci adım ise şöyle. Bir sigorta şirketine başvurabilirsiniz. Varsa sigortacınıza, yoksa herhangi bir sigorta acentesine gidip plaka ve aracın şasi numarasından kasko ve kaza sorgulama yaptırabilirsiniz. Böylece aracın geçmişinde kaza kaydı olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Fakat şöyle sizi yanıltabilir. Araç kaza yaptığı zaman genellikle sigorta bozulmasın diye bir dahaki sene daha fazla ödemeyeyim diye kaza yapan ve kazaya uğrayan kişi arasında anlaşıp kendileri bir tamircide yaptırabiliyor. Öyle olduğu zaman da aracın hasar kaydı sigortacıların kaydına geçmiyor ve bunu öğrenemiyorsunuz. Bunu öğrenmenin en etkili yöntemi iyi bir ustaya gidip Onun fikrini alıp ve ekspertize göstermek. Onlar size daha şeffaf e, bilgiler sunabilecektir. Ama tabii ki de e, sigortada olan kayıtlarını da göz ardı etmemenizi tavsiye ederim. Dokuzuncu adım ise şöyle. İyi bir pazarlık yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili benim bilgi vermem doğru olmaz. Bu insanın kişisel e, yeteneğine bağlı. Tok satıcıdan araba almak yerine biraz daha aracını satmak isteyen insanlardan almanız daha makbul olacaktır. Daha bir indirime e, sağlayabilir sizler için. E, beni dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim hepinize. Kanalıma abone olursanız sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşmek umuduyla hepiniz hoşça kalın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.